Evet, Ramazan bayramı geldi çattı ama bayramda aşırı tatlı ve yemek tüketmemek gerekiyor. Normal yeme düzenine geçerken mide bağırsak rahatsızlıklarının önüne geçmek için ve kilo almamak için doğru beslenmek şart.
Uzun saatler boyunca tutulan orucun ardından Ramazan Bayramı ile birlikte normal yeme düzenine geçiliyor. Bu geçiş döneminde yapılması gerekenler var.
Sabah kahvaltımız, öğlen yemeğimiz, akşam yemeğimiz düzenli olarak yapılmalı. Hatta bu geçici bir dönemi atlatabilmek için ara öğünler de mutlaka almalıyız. Ara öğünler ana öğünlerdeki acıkmışlığımızı, tatlı ihtiyaçlarımızı rahatlıkla azaltabilir.
Bol su içmek ve yavaş yemek yemek kilonun önüne geçiyor.
Yemekleri yerken yavaş yemeliyiz. Yavaş yediğimiz zaman doygunluk daha fazla olacaktır.
Ramazan Bayramı'nın olmazsa olmazıysa tatlı. Şerbetli tatlılar yerine sütlü tatlıların tercih edilmesi isteniyor.
Mümkün olduğunca sütlü tatlıları tercih etmek daha iyi olacaktır. Bütün tatlıların arkasından birkaç bardak ayran içmek şekerin emilimini yavaşlatarak bizi hem yorgun olmaktan kurtarır hem de kan şekerinin yükselmesine bağlı olarak hızlı kilo alımından kurtarabilir.
Ramazan'da bozulan uyku düzenini normal hale getirmek için de yatmadan önce ılık duş alınması ve süt içilmesi öneriliyor. Ayrıca daha çok hareket etmek de kilo alımının ve hastalıkların önüne geçiyor.